Merhabalar, Becerikli Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle dondurmalı irmik helvası tarifi paylaşacağım. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle tenceremize yüz yirmi beş gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağı alalım. Tereyağı eriyince iki su bardağı irmiği ekleyip orta ateşte kavuralım. Rengi koyulaşınca iki su bardağı suyu ekleyelim. Suyu çekince bir buçuk su bardağı şekeri ekleyip iyice karıştıralım. Şekerin eridiğinden emin olunca ocağı söndürüp tencerenin kapağını kapatalım ve on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen helvamızı alıp sunuma geçelim. İlk tabağı dondurma kaşığıyla şekillendirerek servis ettim. İkinci tabağı ise kase ve poşet yardımıyla dondurmasını içine koyarak servis ettim.
Serviste tahin de kullanabilirsiniz. Lezzetine lezzet katıyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalımıza ve videomuza destek olmayı unutmayınız.